Çekiyorum abi.
Bana yönlendir. 10 dakika içinde, yoksa beni de alacak burada.
Camını kapat.
Çekiyor mu?
Çekiyorum abi.
2 OGM 2.
Abi buradan.
OGM 2 İzmir dinliyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesiniz şu anda tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumunuzu Mustafa Bey'e bir atar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
WhatsApp'tan bir konum atar mısınız?
Bismillah. Bismillah.
Hemen yapıyorum efendim, anlaşıldı.
Bismillah.
Bir dakika şimdi İsmail bir dakika.
Bismillah.
Korkmayın, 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 korkmayın. Bak, ben burada yanın içinden. Ortaya var, ortaya, ortaya. Ortaya gireceğim.
Camını kapat.
Cam kapat, kapat gençler. Gençler kapatın.
Makbule hava araçları, diğerleri içeride bilginiz olsun.
Ben sendeyim. Ölürsek de beraber öleceğiz.
Aynen öyle. Bir dakika, manita.
Araç sorumlu mu?
Ha, aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
İzmir 2 OGM 2.
Allahu Ekber.
Bütün ilacınız efendim.
İsmail kapat. Kapat, Kapat, kapat.
Dur abi.
Kapat İsmail. İsmail kapat.
Yürü abi.
İsmail kapat.
Yürü abi, cehennem oldu. Cehennem oldu burası. Abi.
İsmail korkma, İsmail korkma, İsmail korkma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail korkma, İsmail korkma, İsmail korkma. İsmail korkma, İsmail korkma.
Tamam. Sakin olun gençler.
İsmail korkma, İsmail korkma.
Camı kapat.
Camı kapat, İsmail kapat, İsmail kapat.
Kapat.
Kapat, kapat, İsmail kapat, kapat, kapat.
Kapat.
Kapat. Kapat, korkmayın, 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 korkmayın. Korkmayın. Kapat. Korkmayın.
Korkmayın. Korkmayın.
Korkmayın lan.
Korkmayın. Abi, açıyorum.
Açma, açma.
Hasbinallah. Hasbinallah. Oh. Hasbinallah. Allah. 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 Abi.
A17 bak şeritten içeri gel.
Abi.
Şeritten içeri.
Ah, arabada bir şey yok abi. Arabada bir şey yok.